Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Ee, balık çeşitlerimizi, güncel stoklarımızda neler var bir video çekelim dedik arkadaşlar. Ee, takipçimiz uzak yoldan gelmiş. Hüseyin kardeşimiz Adana'dan buraya kadar gelmiş. Dedi abi beraber bir video çekelim. Hem dedi balıklar görelim, hem dedi arkadaşlar da takiplerini, desteklerini esirgemez inşallah dedi. Biz de güzel bir video çekmek için geldik arkadaşlar. Ee, arkadaşımız kendini tanısın.
Adım Hüseyin, Adana'dan geldim. Yusuf abinin balıklarını gördüm, çok beğendim. Hepsi el emeği göz nurudur. Yani çeşitleri güzel, kalitenin birinci sınıfı. Yani balıklar Japon olsun, canlı doğuran balıklar olsun, çiklet türü olsun. Abimizden şaşmayın. İsterseniz balıkların isimlerine geçelim.
Balıkların isimlerini biliyor musun? Haydi bakalım. Bildiğin kadar anlat.
Bunlar Japon balığı. Melek balıkları, ay kuyruk melek. Neon tet, e, tetra, tetra türünden. Zep, tet, Daniel zebra.
Daniel Zebra.
Ha.
Burası siyah neonlarımız.
Siyah neonlar. Midyelerin içinde genetik tetra, değil mi?
Evet, evet, evet biliyorsun.
Ee, Black melek.
Black. Aşağısı hepsi transgenetik arkadaşlar.
Çöpçü köpek balıklarımız var.
Şöyle de gösterelim. Burası da Daniel Zebra. Evet evet, çöpçü köpek balığı, doğru söyledin.
Çöpçü köpek balıklarımız da var.
Feranatus albino.
İnci bramimiz var. Ve her akvaryumda olmazsa olmaz lepistesimiz her otuz günde bir canlı doğurur.
Evet.
Ee, diğer balıklardan güzel yaşar. Pegasus köpek balığından özellikle. Burada çöpçülerimiz var aşağıda. Tetrazon. Tetralar çok güzel. Canlı maşallah hepsi.
Sen maşallah bütün hepsini biliyorsun ya.
Sağ ol abi, senin sayende öğrendik.
<laughs> Bunların ismi ne?
Brami.
Varomi. Hepsi mavi gourami bunlar.
Mavi Brami. Ee, midyelerimiz de var.
Transgenetiklerimiz arkadaşlar şov boyunu.
Midyelerimiz de var. Suyu filtreler. Güzel yapar.
Evet.
Suyu temizler.
Hepsi canlı arkadaşlar. Şöyle yakından baktığımızda ağzı açık. Suyu alıp tekrardan filtre yapar. Tekrardan e, temiz suyu tekrardan e, dışarıya atar. Kirli suyun içerisindeki bakterilerden beslenir.
Eğer karma bir akvaryum yapmak istiyorsanız lepistes, molly, melek aynı akvaryumda yaşar. Çok güzel de anlaşırlar.
Burası kılınç kuyruk.
Karideslerimiz var. Ee, kereyit, kereyitlerimiz var.
Kerevit bunlar. Karides değil. Kerevit. Az sayıda kaldı. Üretimini durdurduk arkadaşlar. Çünkü e, bizim balıkları koyacak yer bulamadığım için bir bakıyorsun bunlar akvaryumdan akvaryuma çıkıyor filtre yoluyla, hortum yoluyla. O bir akvaryumdaki bütün balıklara zarar veriyor.
Balon molimiz var.
Ahmet abi.
Black molly, karışık mollerimiz, molly çeşitlerimiz var. Red Dragon çıkmış bunlar mı da?
Buraya da atladık. Buraya da geçelim. Feranatus burası da arkadaşlar.
Lepistes hangisi?
Lepistes Red Dragon bu yeni geldi.
Bu yeni gelen Red Dragon çok güzel. Maşallah renklerinden belli zaten. Beslenmiş, güzel beslenmişler. Bunlar erkek. Brown var.
Burası Daniel Zebra arkadaşlar. Daniel Zebra.
İstediğiniz boyda balık getirttirebiliriz. Balık çeşitlerimiz boldur.
Biraz da yemleme sisteminde hem balıkları yakından görürüz.
Köpek balığı ne kadardı?
İçerisinde inci gromi de var arkadaşlar. Mavi gromi de.
Ben bundan istemiyorum.
İnci gromi şu.
Bundan değil. Şunu istiyorum. otuz lira tek başına. yedi tane kaldı. Denek
Attığımız yem Tetradiscus arkadaşlar.
Bize her gün gelip balık alıyoruz.
Yakalaş kuyrukları.
Yok, benimki ayrı, bu arkadaşınki.
Burası da tetra. Yeşil tetra.
Neredeyse her hafta gelip balık alıyoruz bize.
Transgenetik mi bunlar?
Evet. Transgenetik. Her rengi var.
Kalitenin birinci adresi burası. Yusuf Daşyürek, Balık ve Kuş Dünyası.
Eyvallah. Şimdi
Çekmece Caddesi üzerinde. Her zaman bekleriz. Kapımız açıktır.
Ben iki tane var ya, bir tane daha olsun ya.
eyvallah, hoş geldin sen de. Arkadaşlar balıkların sağlıklı olduğunu nereden anlarsınız? Balığın yem yediğinden anlarsınız.
Bundan çok bulunmuyor artık sanki, değil mi?
Biraz yemimizi fazla atıyoruz çünkü balık sayımız fazla. En azından en azından yediğini görürsünüz arkadaşlar.
Odun köpek balığımız var burada.
Burası da kaplan tetrazon arkadaşlar.
yedi lira.
Bunların hepsi yerli üretim arkadaşlar. Japon vatoz haricinde, kılınç haricinde hepsi yerli üretim. Bunlar hepsi kendi üretimimiz.
Bana iki tane de bebek.
Burası vatosumuz.
Vatoslarımız arkadaşlar. Her boy vatosumuz var.
Maşallah hepsi canlı. Gördüğünüz gibi sadece ekranda görmekle olmaz. Gelin bir görün. Eminim memnun kalacaksınız. Elin bo- eliniz boş çıkmayacak.
Önemli değil. Alışveriş yapmalar, yapmasalar da önemli değil. Sadece isteğimiz Türkiye'de üretilmeyecek balığı üreteceğiz. Ee, buna emin olun. İnşallah. Bu arkadaşlar Buenos Aires Tetra daha önce üretimini durdurmuştuk. Yoğun istek üzerine toptancılarımız tekrardan üret abi dediler. Biz alacağız. Kaç tane olursa olsun. Çok şükür satışa geldi. Bundan sonra da devamı çıkacak her zaman. Damızlık şov boy meleklerimiz arkadaşlar. Transgenetikler de şov boy. Nereden baksan sekiz on santim arasında bunlar. Büyük boy. Satış bölümündeki balıklara arkadaşlar günde iki defa yem atılıyor. Üretimdeki balıklara da günde üç defa yem atılıyor. Kullandığımız yem Tetradiscus arkadaşlar. Alman malı şu anda. Bu da lepisteslerimiz arkadaşlar.
Oscar'lar.
Burası Small Boy meleklerimiz. Balık ve Kuş Dünyası A V M. Oscar'larımız çok yemeyip çok pisliyorlar arkadaşlar. Burasını göstermek istemiyorum. Suyu kirlenmiş. Baya bir akşama su değiş-, değişimi yapılacak. Yine de göstermiş olalım. Doysun diye arkadaşlar biz esirgemiyoruz. Fazla fazla yesinler. Burası karışık cikletlerimiz.
Rainbow cikletlerimiz. Her boy var arkadaşlar rainbow'larda. Toptan alımlarda arkadaşlar, yüzde alımlarda yardımcı olabilirim ama koli bazlı arkadaşlar. Yüzde alımlarda her kolide dört yüz çeşit, dört yüz adet balık sığıyor. Her çeşitten yüzde almak şartıyla gönderiyoruz. WhatsApp'tan irtibata girerseniz liste atarım. Ama lütfen parakende istemeyin, toptan. Şehir dışı toptan oluyor. Abicim bu arada abicim bu arada sizi de tanıyalım. Hoş geldiniz.
Ben
Memnun musunuz balıklarımızdan?
Yani her hafta geliyoruz, memnunuz. Güzel balıklarımız.
Eyvallah. Abicim nasılsın?
Teşekkür ederim.
Bu, her hafta geliyorsunuz abi.
Evet.
Memnun musunuz bizden?
Çok memnunuz.
Balıklarımızdan?
Çok memnunuz.
Bir şikayetiniz varsa, şikayetiniz varsa baş tacı.
Herkese tavsiye ediyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Geliyoruz işte biraz akvaryum sattım falan.
Burası astronot yavrularımız arkadaşlar. Yine kendi yavrularımızdan.
Yani oradaki bombeli gibi olabilir.
Şu anda dört beş santim burası. Yan tarafta üç santimlik az kaldı.
Ne kadar istiyorsun bana?
Flower Home arkadaşlar burası.
Ya. Bir buçuk özel yapılmasın mı? Ne kadar var?
İçerisinde bir tane Midas çıktı arkadaşlar. Şu. Bu balık Midas çıktı. Diğerleri hepsi Flower Home. Yani yüz tane de bir tane çıkıyor.
Mobilya, alt mobilyasıyla beraber.
Jaguar ciklet. Şu anda altı yedi santim boylarında.
Çok anlarım. Abi sana başka bir şey var mı? Valla bakıyorum ben. Tamam. Çöpçün hazır, o yüzden sordum.
Burası da abi ee, Flower Home. altı devam ettirerek gideriz. Astronotlarımız doymak bilmiyor arkadaşlar. Bu ikinci partiyimi. Akşama da bir parti. Maşallah sağlıklar yerinde.
Detay.
Buralar ağırlık ciklet arkadaşlar. Showboy kendi damızlıklarımızdan dört tane erkeğimiz kaldı arkadaşlar. Japon stoklarımız da tükendi arkadaşlar. Ama en kısa zamanda gelecek. Burası tek bir akvaryumumuz kaldı. Bir dört yüz beş yüz adet kaldı. Burada arkadaşlar kendi damızlıklarımızı satışa çıkarttık. Toplamda yüz elli adet civarında var. Transgenetik kendi damızlıklarımız. İçerisinde bilek tetralarımız da var. Bu buradaki akvaryumumuzda çöpçü balıklarımız var. Komando çöpçü, albino çöpçü, bronz çöpçü. Burası da bildiğiniz gibi daha büyük boylarda iki metrelik bir akvaryum. Şey, lambayı açabilir misin oradan abi? Şurada düğmeye bak. Bas. Afiyet. Babalar afiyet. üç dakika içerisinde arkadaşlar bir tane yem telef olmaz. Hepsini yerler. Çünkü e, hepsi damızlık showboy. Piranaları düşün. E, şu anda iki buçuk kilo civarında var. Büyük, baya büyük. kırk beş santim boylarında. Evet, yeni bir misafirimiz geldi. Misafiri de tanıştırayım sizlerden arkadaşlar. Evet. Türkiye'nin Japon vatoz üretimcisi Ahmet Ağa. Daha önce çiftliğine gitmiştik. Hoş geldin Ahmet abi. Eyvallah, sağ olasın abi. Hoş geldin, sabah getirdin. Arkadaşlar Balık ve Kuş Dünyası saygılar, selamlar. Herkese saygılar dilerim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.